Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla hoş geldiniz ve evet, ünlü olmuştum, daha da fazla ünlü oldum. Wow, bu ne? Şu görüntülenmeye bakın. Aslında bu kadar değil, 4000 falan, 4000'lerde falanım. Neyse onu da göstereyim de bakın böyle. Sonra bu var izleme süresi saat olarak. Bu da abo ulaşmış ama aslında bu kadar değil, daha fazla. Daha fazla, daha şu an yani bu aslında bayağı uçuyor. Neyse. Buna abone sayısı da uçuyor. Abo! Bu arada 1000 abone için çok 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 teşekkürler. 1000 abone oldum. Yeah! Bu arada 1000 abone olunca ne oluyor? Yorumlarda bana söyleyin. Bakın. Bakın şimdi şurada blüp var. Sonra şurada blüp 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 var. Sonra burada blüp var. Burada blüp. Burada blüp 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 blüp. Burada blu blu blu. Bir de şu anahtarlık videosu. Niye bu kadar görüntülendim bu? Oğlum anahtarlık videom niye böyle? Abone de kazanmışım. <laughs> Neyse. Neyse, başka neler var? Bir de ben size şey gösterecektim. Bakın görüyorsunuz, gördüğünüz gibi 1000 aboneyim. Çok teşekkürler. Sonra 4100 görüntülenme oldum. 840 beğeni sayısı, 49 yorum ve bir tane paylaşım. Oh yeah. Yani bir de o anahtarlık videosu şunu geçti, bunu geçti ve artık yani şöyle bayağı yüzde olanlardan bayağı var. Bak şimdi. 128, 333, 137 hala da artıyor arada. Neyse. Sonra 44, 137, 114, 92, 111, 102, 112, 82, 43, 33, 51, 50, 34. Tam aşağı inince düşüyor. <laughs> Oğlum niye bu videoya özellikle de? Şu oha. Abo, abo. Şeye bakmak, bir de şeye bakacağım. Shop dik. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.